Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve atölyeme hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle doğadan ilham alan ve içsel dengeyi temsil eden bir çalışma yapacağız. Mandala. Yapacağım mandalanın ana teması geyik olacak. Geyik doğada zerafetin ve dinginliğin sembolü olarak bilinir. Mandala ise dengeyi, merkeze odaklanmayı ve iç huzurunu temsil eder. Ben de bu iki güçlü temayı birleştirerek duvarıma asabileceğim dekoratif bir parça ortaya çıkarmaya çalışacağım. Bu videoda bütün süreci baştan sona birlikte göreceğiz. Bu çalışmayı yaparken nelere dikkat ettiğimi elimden geldiğince sizle paylaşacağım. Hazırsanız birlikte üretmeye ve ilham almaya başlayalım. Şimdi kesim zamanı. Şöyle bir kontrplak tabakamız var. Bu yaklaşık otuza otuz. Şöyle bir gürgen tabakamız var. Bu da on dokuz buçuğa on dokuz buçuk. Elimde daha geniş bir ağaç yoktu. Hatta bu kontrplağı bile ham ahşaptan yapmak istedim. Ama elimde bu kadar geniş bir ham ahşap yoktu. O yüzden kontrplak seçtim alta. Gürgen tabakamız var dediğim gibi. Daha sonra son olarak da bir görselimiz var. Şöyle yapacağım. Bu gürgenin üzerini kağıt bantla kapladıktan sonra sprey yapıştırıcı sıkacağım. Yaklaşık iki üç dakika bekledikten sonra üzerine bu görseli yapıştıracağım. Görseli yapıştırdıktan sonra kıl testeremi geçirebilmek için bağımsız her bir siyah bölgeye bir delik deleceğim. Bu delikleri de deldikten sonra kıl testereyle kesimini yapmaya başlayacağım. Kesimden sonra zımpara işlemini yaptıktan sonra şu kenarlara yine gürgen ağacından çerçeve yapmak istiyorum. Ağacın devamı var. Genişliği yirmi santim civarı, uzunluğu bayağı uzun. Uzun kenarlarından şöyle çerçeve yapacağım. Bu çerçeveyi de yaptıktan sonra bu görselin kesilmiş halini, gürgen tabakasını tam ortaya yapıştırdıktan sonra kalan bütün boşlukları epoksi ile, şeffaf epoksi ile dolduracağım. Şeffaf epoksi doldurmamın sebebi de kontrplak tabakasının şu kısmını boyayacağım. Birkaç renk karışık olacak şekilde boyamasını yapacağım. Şu kısımlar şimdilik boyasam mı, ham ahşap görüntüsü mü kalsa emin değilim. Başlayıp yaptıktan sonra onun da kararını veririm. Ona göre boyamasını yaparım veya yapmam. Şimdi maskeleme bandımı yapıştırmaya geçiyorum. Şu geldi aklıma. Kesime geçmeden önce kontrplak tabakasını boyayalım ki o da bir yandan kurusun. Boyamadan önce yüzeyi şöyle yüz seksenlik sünger zımparayla Şöyle göstereyim size. Birbirinden bağımsız her siyah nokta için deliklerimi deldim. Şimdi şu şekilde kıl testereyi geçirip kesimlerini yapacağım.
Evet, kesimimizi yaptık. Boyadığım yüzeyin üzerine koyduğumda böyle bir görüntü çıkıyor ortaya. Şu parça kırıldı. Önemli değil. Şöyle yapıştırırız onu. Şimdi burada bir problem var. Şekil zaten çok karışık. Altına da benim yaptığım boyama iyice karıştırdı ortalığı. Şöyle bir şey düşündüm. Bu iç tarafını komple yeşile, yani ilkbahar rengine sanki daha iyi olacak gibi geldi bana. Şimdi boyayı zımparalayıp o şekilde öyle deneyeceğim. Boyayı yaptıktan sonra şu araları da zımparalayacağım. Şöyle kağıt zımpara kullanarak aralara olabildiğince detaylı bir şekilde girerek zımparasını yapacağım. Temiz görünmesini sağlayacağım. Evet, zımparamı yaptım. Kuru bir bezle sildim. Normalde bazı yüzeyleri nemli bez, ardından kuru bezle siliyorum ama bu kontrplak çok kolay lif atacak gibi göründüğü için sadece kuru bezle sildim. Şimdi bu alanı yeşile boyayacağım. Şöyle bir şey var elimizde. En son size gösterdikten sonra şu yaprakları vernikledim ve iki ucundan yine aynı vernikle buraya yapıştırdım. Epoksiyi döktüğümde bu yukarı çıkmasın diye bu şekilde yapıştırdım. Epoksileri karıştırdım. Şimdi ortadaki şeffaftan başlayarak dökeceğim epoksileri.
Bir diğer günden merhaba. E, dün akşam döktüğüm epoksi kurudu. Zımparalayacağım. Uçları çıkan yapraklar var şu şekilde. Bunları düzleyeceğiz. Bir de yüzeye bir pürüzsüzlük vereceğiz. Zımparaya başlıyorum. Güzel bir tecrübe oldu. Duvarıma asabileceğim böyle güzel bir tablo elde etmiş oldum. Tabi kusurları gözle görünür derecede var. Bunlar olacak. Üstesinden geleceğiz. Bir önceki epoksi tablomdan daha iyi oldu. Bir sonraki daha da iyi olacak. Bu şekilde adım adım ilerleyerek belli bir süre sonra güzel bir seviyeye gelmiş oluruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.